Herkese merhabalar. RGX Vandal bekliyorum. Gün 44. Bugün yorumlarda bir şey gördüm. VP al ki belki diğer gün güzel bir şeyler gelebilir diye gittim VP aldım. Zaten 700 civarı bir şey vardı. 1450'lik aldım hemen. RGX'in fiyatı kadar koydum. Bakalım yarın herhangi bir Vandal bakalım gelecek mi? O şey oluyorsa bundan sonra taktiğim bu şekilde olacak. Gelmeden önce almak falan VP. Bakalım bugün mağaza nasılmış? Bunun etkisini tabii bugün koyduğum için bunu yarından itibaren göreceğim. Bakalım mağazaya. Evet. Bu da böyle mavi mavi. Yani bir bu gelmiş. Yine RGX. Peki. Yani ne desem bilmiyorum. Yani bir kere de Vandal'ı verseniz ne olur sanki ya. Vandal yani. Vandal'ı istiyorum. Seni değil. Neyse. Bunlar da böyle dizilmiş. Buzlu Marşal. Leş gibi. Çok kötü. Silvanus Operatör. Bu bambaşka bir olay zaten. Ve Flash Phantom. Wow. Yani 3 tane leş arka arkaya sıralanmış. Bir bu güzel. Ama benim istediğim başka klasikler var. O yüzden seni alamam. Bro. Bugün de gelmedi RGX Vandal. Yarın görüşmek üzere. Bakalım yarından itibaren bu VP aldım. Onun taktiği olacak mı? İnşallah olur. Bakalım, bekliyorum. Bugün de gelmedi. Yarın görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.